Benim az işim var, sana ne? Yöneticim çağırdı, sana hesap mı vereceğim? Sana ne?
Tabii öyle işinize gelmedi mi öyle zaten.
Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin bana soru soruyorsun?
Bağırmayın insanın.
Çağır çabuk şeyi, güvenliği. Başhekimliğe de şimdi gidip söyleyeceğim.
Güvenlik burada işte yani.
Bana hesap soruyor bu kadın. Kim bu kadın ya? Kapımın önünde durup bana hesap soruyor.
Ne hesabı soruyoruz ya çocuğum?
Kimsin adı soyadın ne?
Hayır çocuğumuz diyorum.
Senin adın soyadın ne? Kimsin sen bana hesap soruyorsun?
Aa, şuna bak ya çocuğun yanında.
Serseri. Sen kimin yanında? Bizim çocuğumuz yok.
Ben diyorum ki çocuğum okuldan kalıyor, bir sonuç var dedim.
Sen beni niye tutuyorsun ya? Şimdi istemiyorum ben.
Başka bir şey söylemedim.
Dokunma lütfen. Niye dokunuyorsun bana?
Şuna bak nasıl diyor.
Niye dokunuyorsun bana? Dokunma bana. Tamam, dokunma bana lütfen. Lütfen dokunma. Karışma ya, sana ne? Sen niye beni tutuyorsun ya?
Yeni, yeni lafı yeni geldik, yeni geldik.
Bu ne manyaklıktır ya? Doktora dokunmak, konuşmak falan. Seni var ya mahkemeye veririm, görürsün ben. Ödersin on bin lirayı, görürsün o kadar paran varsa. Sana mı cevap vereceğim ben? Pislik, sekizden beri ben burada çalışıyorum. Bu ne ya? Saygısız. Ekmek mi sen? Vallahi gebertirim ha. Bu ne saygısızlık ya? Gelen geçen bize bağıracak mı böyle? Ona mı hesap vereceğim ben?